Allah belanı. Lan. Ne güzel bisiklet sürüyordum ya. Bu taş nasıl bir taş? Al lan. Allah belanı ayağım. Kaldırmayı deneyeyim. Kalkmıyor. İki el bazukayla ateş edeceğim. Ah. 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 İmdat. Hop. Bu çocuk kim la? Hoppa. Ölmüş mü la yoksa? Dur bir. Baltayla kırmayı deneyeyim bu taşı. Hep önüme çıkıyor. Hop. Kırılmadı la. Bisiklet atmayı deneyeceğim. Uh. Ne? Nasıl? Bisiklet neden kırılmıyor ki? Gel seni hastaneye götüreyim. Ah. Gel, gel hastaneye götüreyim seni. Ölmüş mü bilinmiyor ki. Merhaba. Hop. Sizi gidi enayiler sizi. Gelin lan buraya. Piu. Piu. Bu, bu, bu.